Arkadaşlar merhaba, yeni bir Nulls Brawl videosuyla hepinize merhaba diyorum. Arkadaşlar bugün ne yapacağız dersiniz. Arkadaşlar bugün Nulls Brawl'da V S atacağız. Yanımızda da YuSuFcUUK arkadaşımız ve Emirhan arkadaşımız var. Merhaba.
Merhaba. Merhabalar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk karakterimiz Kenji olacak V S atacağımız ve taş kale modunda oynayacağız. Ve arkadaşlar ona olarak, özel olarak da Battle Settings yapacağım. Hemen size de nasıl olacağını anlatayım arkadaşlar. Buradan haberlere giriyorsunuz. Burada bir e, ayarlama yeri oluyor. Oradan yapıyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar, şunları biraz düzeltmem lazım. Çok fazla olmuş. Hızlıca bitiriyoruz.
Ama orada ölmem ki. Mustafa canı biliyorsun onu açtığında ölmem ki.
Bir şey olmaz, ölürüz ölürüz. Tamam arkadaşlar, hallettim böyle. Evet, e, e, o zaman hemen girelim. İlk, ilk başta arkadaşlar, e, ilk başta ben e, YuSuFcUUK arkadaşımızla beraber oynayacağım. Emirhan tek olacak. İkinci maçta ben tek olacağım. Onlar ikisi savaşacak. Sonra üçüncü modda da Emirhan'la ben olur, e, ikimiz oluruz. YuSuFcUUK tek olur. Hemen giriyoruz arkadaşlar. Evet, bu
Yanımız elle alabilir ama aldanmayın. Allahu Ekber. Hı? Hı?
ölebilirseniz helal olsun.
Ben gidiyorum ya. Çok sinir bozucu bura. Baba baba. Gidekiler. Allahu Ekber. Bu ne?
Yus YuSuFcUUK sürekli full ulti bas.
Ben kaçıyorum ya.
Biz öndeyiz şu anda. Yeneriz. Yıldız bizde, mavi yıldız. Sadece ultiye bas. Önemsiz, diğerleri önemsiz, öldürmeye çalışma. Bir daha Kenji aldığımızda bu modu açmayalım lütfen.
Harbiden.
Oğlum bu ne?
Ölüyorum.
Ay, ay, aldık aldık.
Aa!
Yusuf kaç, YuSuFcUUK yiyeyim. Kaç kaç kaç. Geriye gel, geri gel. Buraya gel.
Hayır, kaybediyoruz. Geldi, aldık, tamam. Geri gel, geri gel.
Benim oyun dondu.
Geri gel, geri gel. Ölmemen lazım.
Ben ben Emirhan'ı öldürüyorum.
Full ulti basın. beş, dört, üç, iki, bir. Arkadaşlar güzel bir şekilde aldık. Evet şimdi ee, şu şekilde hemen YuSuFcUUK Game'i karşıya koyuyorum arkadaşlar. Bu sefer Emirhan sen söyle karakteri.
Ben söyleyeyim. Ben bir karaktere gezineyim. Aa, bakayım bakayım bakayım. Kral olsun ya kral.
Crow tamam. Şunu tamam. Tamam. Sonraki maçta da ee, şey YuSuFcUUK Game Yusuf arka, YuSuFcUUK arkadaşımız tek olacak. Arkadaşlar bu arada YuSuFcUUK arkadaşımızın da kanalı var. Onun da abone olabilirsiniz. Onun da linkini koyarım ben.
Ben e, sesim gidecek de ben sohbeti yazarım, tamam mı?
Tamam.
Giderse. Tamam.
Hadi hazır verin, tamam. Evet arkadaşlar giriyoruz hızlı bir şekilde. Ben tekim. Korkuyorum arkadaşlar. Hadi bakalım.
Geliyor mu sesim?
Geliyor geliyor.
Oyun kurtu yavaş yavaş yavaş. Oyunum çöktü benim. Öldüm. Öldüm. Uuu, fullemeyerek.
Şu anda ne olduğunu hiçbir şey var. Hiçbir şey anlamıyorum şu anda arkadaşlar. Çok saçma şeyler oluyor bu tarafta.
Gitme gitme. Biliyor.
Arkadaşlar aldım.
Aa!
ona on bir. Arkadaşlar almam lazım. Hadi. Aldım tamam. Yeniyorum şu anda arkadaşlar.
Tamam.
Kaçmam lazım.
Lan. Bu ne?
Taktiği anlamadınız ki siz. Kaçarken hoplayacağım bak.
Vuruyor.
Kaçacağım. Hayır.
Aldım arkadaşlar.
Ya Yusuf mu tek?
dokuz kilim var. Şimdi Yusuf sen söyleyeceksin.
Şimdi ben mi tekim?
Dur. Emirhan'ı hemen alalım buraya.
Karakter söyleyeyim.
Sen söyleyeceksin Yusuf karakteri.
Tamam.
Bibi. Şimdi biliyorum.
Bibi. Yok, Yusuf söyleyecek.
Grey.
Grey.
E, o kimse kimse yakalayamaz ki.
Tamam. İstiyor çocuk. Yapalım bakalım.
Ah.
Ama şey buraya hasar vermiyor.
Aynen vermiyor.
Ulti o başka olması lazım.
Hasar vermiyor. Aynen.
Bana ne?
Ultisi hasar veren olsun.
İyi tamam. Baş, başka olsun tamam.
Ultisi hasar vermesi lazım.
Ee, hadi.
Dur mister P.
Tamam. Hiç oynamamışım. Yok bu Lou ya.
Ben, ben o çank yapmışım mister P'yi.
Ben sadece bir kez oynamıştım karakteri. Neyse yanımda Emirhan var arkadaşlar. Tamam. Doğru mu Emirhan?
Neyler?
Ay, şeylerim falan. Ay, tamam doğruymuş.
Ama bu doğru doğru yeter.
Evet arkadaşlar giriyoruz hemen.
Mustafa seçti karakter kostümlerin hepsi niye bende aynı? Demek ki şeylerimiz aynı. Kafalarımız aynı.
Emirhan her yere koy.
Koyayım.
Sen koy, ben bununkileri patlatıyorum.
Ben atsa basamıyor. Bak basamıyor.
Benim oyun çöktü.
<laughs> Ah benim oyun da çekti.
Oğlum bu ne?
Her yer mister P.
Oğlum benim oyun çöktü.
Benim de. Ay Yusuf ölüyor.
Vuramıyorum şu an. Lan yürü git. Lan öldürmemiz lazım Muksik. Hadi. Yeter canı kaldı.
Aa!
Bizim yavrular hiç doğmuyor ki.
<laughs> Kanka lan vurun şuna.
Öldü. Öldü. Kaç kaç kaç. Acil kaç.
Canım fullendi. Yat lan aşağı Yusuf.
Ulti vurma Emirhan. Bir, e, e, koydukların yok oluyor, bebekleri gelmiyor. Ulti atma, normal vur.
Adam adamla hata mı yaptı?
Gel bakayım buraya.
Biz Yusuf adamla hata mı yaptı?
Yo, hata yapmadık. Full çok. Şu anda oyun çökmek üzere. Oyunu çökerteceğiz.
Mesela ölürsek adam kazanır.
Oyun çökmek üzere arkadaşlar. Onu da söyleyelim.
Hadi.
Hadi ölecek. Aldık.
Hu hu hu. Öldürecek misin?
Arkadaşlar aldık güzel bir şekilde. Arkadaşlar son olarak da bonus olarak dur bir de.
Ben yine tek olmak istiyorum.
Bir daha mı? Tamam söyle karakteri.
Hayır ya. Öyle bir şey yok.
Dak, dak, dak.
Dak tamam.
Ben tek... O, o niye bir daha söylüyor ve ben niye tek olmuyorum?
Ne bileyim o istiyor.
Ben de içeceğim hile.
Tamam.
Dag mı şey mi?
Dak dak ben seç ben çekim hadi.
Oğlum hasar vermiyor.
Emirhan.
Dag hasar vermiyor. Ne diyorsun hadi?
No veriyor.
Hadi al Emoş.
Ultiye basma.
Emirhan al hadi Emirhan. Dak al dak hadi.
Tamam Yusuf. Yusuf.
Ya Gil alma. Gil alma.
Ha.
Ya Emirhan gel alma, hayır.
Oğlum Dag hasar vermiyor ki ultisi.
Ya bir şey olmaz.
Yo veriyor.
Veriyor mu? O verecek ne için?
Çocuk istiyor hadi. Hadi çocuk istiyor hadi.
Ya sen de ultiye basma, atışa bas.
Dag'a bu- bulamıyorum lan Dag'ı. Heh. Ya yıldız gücün yanlış Yusuf. Can verme şeyini almışım.
Evet.
Ha sen can ver, ben daha fazla vurayım, daha mantıklı öyle. Kostüm?
Ben kostüm almayı sevmiyorum bunda.
Oh yeah. Alo.
Bir şey basmış.
Alo.
Alo.
Oğlum hile ya. Kimse kimse ölmeyecek. Yani Musti kazanacak, bu ne?
Ya vurma Yusuf, vurma. Yusuf vurma. Ee ne yapacak, o bitti. Ya nereye kaçıyorsun? Ya nereye kaçıyorsun?
Ay kaçma, kaç kaç kaç. Kaç öleceğim.
Ya Mustafa haksızlık yapma, biz basmıyoruz.
E basın siz de.
O teksin diye yaptım.
Hayır. Emirhan sen bas Emirhan. Ya oğlum. Vurma.
Oğlum bu ne ya?
Ya Mustafa basma bir kere ya.
Baştan ben tekim bu sefer.
Tamam. Ve bu da son olacak.
Ha.
Ben söylüyorum bu sefer karakteri.
Hayır oğlum ben söylemedim ya.
Ya sen söyledin bir kez. Şimdi şey alacağız biliyor ne alacağız biliyor musunuz mu?
Söyledim.
Gel.
Gil.
Gil.
Oğlum ya. Ben söylemedim hiç.
Tamam Emirhan bir dahakinde sen söylersin bir dahaki maç.
Ha, iki tur o zaman. iki tur yapacağız.
Hı, e bir de Yusuf tek olmak istiyordu ya. Sonra da bitecek. Yusuf aksesuar yanlış.
O bir oldu oğlum o.
Hadi. Yusuf hazır.
Hazırım.
Hadi.
Bu arada siz yıldız gücünü hesaplıysanız yandınız. Ne olur yıldız gücünü alıyorum ya.
Dondurmayı al. Dondurmayı aldın değil mi?
Yuh. <laughs>
Bak abi bismillah demedim ben. Lan. Lan bu ne? Buna da geliyor.
<laughs>
Lan lan.
<laughs>
Yeter yeter. Yeter. Vurmayın lan. Lan vurma vurma.
Kaç kaç. Vurma vurma, gel gel gel. Yusuf gel, vurma.
Allah. Gel lan gel.
Ne oldu böyle oluyor muymuş? Hayır. Hayır.
Adam ol.
<laughs> Tamam hadi.
Ya. Sana söylüyorum.
Hadi hadi söyle.
Bu sefer karakterimiz Clancy.
Tamam.
Aa, Emoş bitti.
Hadi bakalım.
Babuş.
Emirhan gel gel, öldür onu, direkt öldürelim. Doğduğu yere gel. Doğduğu yere gel.
Oha ya. Lan. Aslan yanlış. Ya ben kime saldırayım bu ya?
<laughs> Tek attım oğlum.
Vurma oğlum, vurma lan, vurma lan.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu şekilde bu şekildeydi. Eğlendiyseniz aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yeni bir sonuna geldik. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.